11. Popüler Çocuk Şarkıları Yarışması'nda yarı final heyecanı devam ediyor. Yarı finale kalan 18 eser belirlendi.
Hep beraber el ele türkümüzü yazalım. Sonsuza dek bu türkü dilimizden düşmesin. Benim türküm vatanımdır, ozanı ve aşığıyla türkümüzü söyleyip paylaşırız bu hayatı hep. Doğayı seversen, tohumlar ekersen, sevgiyle biçersen, dünya yaşayacak. Doğayı seversen, tohumlar ekersen, sevgiyle biçersen, dünya yaşayacak. Bahçede varmış böcek, böcek bize ne edecek? Alt tarafı bir tur atıp sonra yuvasına dönecek. Aman güldü kahkahayla, ha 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 ha. Ne ediyorsun tasa, yemez seni o böcek, korkma. Gök gürledi, indi yere yağmur, şelale gibi çağladı yağmur. Yıkanıyor tüm sokaklar, yağmur yağıyor yağmur. Daha yeşil tüm ağaçlar, yağmur yağıyor yağmur. Su içiyor bütün hayvanlar, yağmur yağıyor yağmur.
Anlayamadığım pek çok şey var bu hayatta. Neden, nasıl, ne zaman sorular kafamda. Anlayamadığım pek çok şey var bu hayatta. Neden, nasıl, ne zaman sorular kafamda. Okuyorum, soruyorum, keşfediyorum hayatı. Daha çok yolum var.
Öğrenecek ne çok şey var.
Ne ararsan hepsi onda, tekrar tekrar oku bak göreceksin. Kitabın ne güzel bir şey olduğunu okumadan nasıl bileceksin bak. Okumayanla okuyan hiç aynı olur mu dermiş atalarımız. Oku oku bak yine oku, hep oku, çok oku, öğren, bilgilen, cehaleti yolla.
Okuyanla okumayan bir olur mu söyle?
Yok yok.
Sihirli fırçaları elimize alalım. Rengarenk boyalarla paleti kullanalım. Al paleti sol ele, fırçayı da sağ ele, boyayı dök palete, hazırız şimdi resme.
Şıp diye akar şıp şıp diye dolar şıp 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 şıp. Dam dam damlalar damlar damlar dolar dam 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 damlalar. İşte geldi yaz, parlıyor güneş. Zinde bir vücut, vaktidir demek. Gel sen de şimdi durma, canlan haydi çık dışarı. Bak işte sağlık, enerji, hayat sporla çok güzel. Sevgimiz ışık olur, bilgimiz anahtar. Sevgimiz ışık olur, bilgimiz anahtar. Daha güzel bir dünya için, daha güzel bir dünya için. Şimdi al bu kalbimi, ver elini, elini. Tut sevgimi, sevgimi, hep sevgimi. Bu dünyayı birlikte kuralım. Her bir taşını yeniden yapalım. Haydi gel sen de, her şey var sende. Gör bak ileride, sana bir müjde, sana bir müjde. Haydi gel sen de, her şey var sende. Gör bak ileride, sana bir müjde, sana bir müjde. Çocuklar alır her sevinçten, her sevinçten. Gerçek sevgiler olur mu hiç yapay? Olmaz varsa kardeşlikle kurulmuş bir halay. Olur bu dünya çocuklara saray. Uçakların arasına uçurtmamla dalacağım. Arabaların arasında bir bahçe bulacağım. Uçakların arasına uçurtmamla dalacağım. Siz koşarken savaşlara saklambaç oynayacağım. Ben böyle saklanacağım, saklambaç oynayacağım. Gülen güldürenler var var. Sebepsiz savaşlar yok yok. Huzur ve güven hep var var. Karanlık bir dünya yok yok. Sonsuzlukta parlayan masmavi bir cam küre. Evrende bir can gibi bizlere bir ödüldür. Çiki bum bum, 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 çiki bum bum. Yaramazlık yapalım mı? Şımarıklık.
Yapalım mı? Yaramazlık yapalım mı? Şımarıklık. Erken saatte uyumak istemem, istemem, istemem. Sabahları erken kalkmak istemem, istemem, istemem. Annem, babam ve kardeşimle oynamak, gezmek istiyorum. Dünyayı kurtarmak istiyorum. Kulak ver dünyanın sesine, dinle. Kulak ver dünyanın sesine. Sevginle dünya şenlensin, herkes ona gülümsesin. Ona iyi bakan çocuklarla şarkı söyleyip dans etsin.
Finale kalacak eserlerse sizlerin oylarıyla belirlenecek. Bunun için 31 Mart 2013'e kadar www.trt.net.tr adresinden veya TRT Çocuk'un internet sitesinden oy verebilirsiniz. Tek yapmanız gereken internet sitesine girip oylamaya katılın bölümüne tıklamak. Daha sonra şarkıları dinleyip en beğendiğiniz şarkının altındaki oy ver seçeneğine basarak oylamaya katılabilirsiniz.